Merhabalar, yeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün köy inceleme videosu çekiyorum arkadaşlar. Köylerinizi inceleyeceğim. Önceki köy inceleme videosunun altına yorum atan arkadaşlardan rastgele siteden yorum seçerek köylerinizi inceleyeceğim. Yine köyünüzü incelememi isterseniz yorumlar kısmımıza köy etiketinizi bırakmanız gerekli ve ne kadar fazla yorum yaparsanız o kadar fazla çıkma ihtimaliniz oluyor. Bilginiz olsun. Onun dışında videoya like atarsanız unutmadan, önceki videoda çok güzel like atmışsınız. Teşekkür ederim. Like atarsanız ve hala abone olmadıysanız abone olursanız çok mutlu olurum. Onun dışında iki tane çok güzel klanımız var. Ligde de ilk 6'da kaldık. Usta 3'teyiz muhtemelen, çok büyük ihtimalle. Korkusuz Oyuncu adında anı klanımız var. BD sonuç ve üstü sağlam köyünüz varsa gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Bir de yan klanımız var. Lütfen burada da aktif olursanız ve klan savaşlarına vesaire önem verirseniz, yani bunları yapıyorsanız gelebilirsiniz. Korkusuz Oyuncu 2 adlı klanımıza da gelebilirsiniz. Bilginiz olsun. BD sonuç ve üstü değilseniz gelmek isterseniz sizin için de bir ikinci klanımız var. Dedikten sonra ilk köyden ben başlayacağım. Ayrıca arkadaşlar oyuncustore.net'ten ucuz altın bilet ve taşla satın alabilirsiniz. Bilginiz olsun diyorum. Şimdi yalnız şunu buraya yapıştıralım. Şuradan alalım. Bunu yapmayı unutmuşum. Tamam, oradan ala dursun. Şuradan köy inceleme hemen açıyorum. Bunların yerleri değişti. Biraz kafam karışacak ama hemen şöyle ilk köyle başlayacağım arkadaşlar. Arda Atar 3. yorumu denk gelmiş. Şuradan etiketi aldım. Şuradan şu. Evet, biraz kafam karışacak. Neyse hallederiz. Sıkıntı yok. Sosyal kısmından gel buraya, etiketi yapıştır. Arda 160 seviye bir BD binası sonuç 22 seviye bir klanda 5134 kupalara kadar çıkmış. Şu anda 4700 kupalarda maşallahı var. 72 72 46 14 75 75 50 25 olacak ki şampiyon dışında diğerlerinin gerçekten az seviyesi kalmış. 3 3 4 toplamda 10 seviyesi var. Şampiyon dışında diğer kahramanların şampiyonunda burada bir 11 seviye yükseltmesi var. Toplam 21 seviye. Burada 3 tane okçu kulesi yükseltiyoruz. Hatta 4 tane, 5 tane okçu kulesi yükseltiyoruz. Acaba geçen gün incelediğim okçu kulesi yükselten arkadaşın aynısı mı Arda? Olabilir. Arka planı almış bu arada. Ben de aldım biliyorsunuz. Bence çok güzel bir arka plan. 5 tane okçu kulesi gördüm. Onun için herhangi bir yükseltme görmedim. Kışta şu an çalışıyor. Aktif olarak oynayıp aktif olarak saldırı yapan bir arkadaşımız gördüğüm kadarıyla. Çok güzel. Valla her şey çok iyi gibi duruyor. 6. olarak da burada bu arada Karabüyü fabrikasını yükseltiyormuşsun. Depolarında bayağı bir dolmuş. Altın neredeyse dolmuş. İksir galiba tamamen ağzına kadar dolmuş. Onları da duvarlarında kullanırsın. Zaten çok da bir duvar kalmamış. BD binası için gayet sağlam bir köyüm var. Ligin bittikten sonra da bu kara iksir deposu full. Onu gidip şeylere basarsan burada Kahramanları yükseltirsen çok güzel olur diye düşünüyorum. Okçu kulelerini yükselttikten sonra. Bir de inşaatçı üssü tarafına bakalım hemen. İnşaatçı üssünde bir tane dev top. Evet, daha önce incelediğim bir arkadaş yine yorum atmış, yine denk gelmiş. Mega Tesla ve dev top yükseltmesi. Zaten bunları yükseltiyordu. Belki tekrardan aynı şeyi yükseltmeye bırakmıştır. Belki aynı yükseltmeler devam ediyordur, bilmiyorum ama yine iki tane değerli yükseltme birden, eline sağlık. Buradaki depoları da full durmasın. Bunları da lütfen duvarlara harcayalım diyorum. Aynı şeyleri söylüyorum. Arka plan gelmiş yeni olarak köyümüze. Arka planın hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sonraki arkadaşımla devam ediyorum. Ben doğru video almışımdır değil mi? Umarım öyle olmuştur diye düşünüyorum. Tam doğrudur. Şuradan yine bir kontrol edeceğim ama nasılsın, ne istemiş Kaan Köse'nin 28. yorumu sen. Ben iyiyim arkadaşlar. Siz de umarım iyisinizdir. Teşekkürler sorduğun için. Ben şöyle Kaan'ın köyüyle devam ediyorum. Evet, şimdi 105 seviye bir belediye binası 12. 65-65 40 oluyor olması lazım. Burada bir 15-15 seviye 30 seviyesi var toplam, yaklaşık 16-14 işte yine 30'a çıkıyor. Burada bunun 40 oluyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bunda bir 19 seviyesi var. Bayağı bir kahraman seviyemiz var. Yeni altın bilet alınmış. Hatta büyük koruyucu falan filan da alınmış. Güzel. Ziyaret et diyelim bakalım. Burada bir tane klan kalesi yükseltmesi ki çok önemli. Belediye binası 12'ye geçtikten sonra klan kalesi her zaman ilk yükselteceğiniz şeylerden birisi olsun arkadaşlar. Çok çok değerli çünkü klan kalenize aldığınız birliklerin seviyesi bile artıyor. Burada bir altın deposu yükseltmesi, burada bir tane okçu kulesi yükseltmesi, bir tane cehennem kulesi yükseltmesi 4 oldu. Onun dışında şurada bir tane taş kutusu gördüm. Onu toplarsak çok güzel olur. 5. yükseltme şuradaki kışla sanırsam. 2, 3, 4, 5. 6. inşaatçımız yok mu peki belediye binası 12'de? Ona bir bakalım. Duvarlar bu arada belediye binası 11 max geçilmiş. Burada belediye binası 12'ye yavaştan basılmaya başlanmış. Güzel. Biraz bölgesel bir düzen kullanılıyor. Bir de depolara, ganimetlere önem veriliyor anladığım kadarıyla. Şu merkezde 6 tane depo bulunuyor çünkü. Hemen şuradan bir gel bakalım inşaatçısı tarafında ne alemdeyiz. Burada bir tane savaş makinesi yükseltmesi. Bir tane savaş helikopteri yükseltmesi. Adeta ben 6. inşaatçı istiyorum diyor. Bence çok da doğru yapıyor. Savaş helikopteri 21'e yükseliyor. Bu da 23'e yükseliyor. Yine daha önce büyük ihtimal savaş inşaatçısından tanıdım arkadaşı. Böyle bir köy incelemiştim çünkü buna benzer. Değilse de çok yakınlar. 23'e 21, sadece bir seviye kahraman yükseltmesi kalmış arkadaşımızın. Bir kere daha bir şeyin seviyesini yükselttikten sonra 6. inşaatçısı geliyor arkadaşlar. Burada Bob'un kontrolünü 5. seviye yaptığınızda bilginiz olsun. Ana köye 6. inşaatçınız geliyor. Arkadaşımızın da sadece bir seviyesi kalmış. Bunun detaylı videosunu yan hesabıma 6. inşaatçı alırken çekeceğim. Onun biraz vakti var. İnşaatçısının gelişmesi lazım. Bilginiz olsun diyorum. Çok güzel bir köy. 6. inşaatçında hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sonraki arkadaşımla devam ediyorum.
Burak'ın köyü denk geldi. Şöyle hemen etiketini aldım. Sanırsam ikinci yorumu Burak'ın da. Şuradan sosyal kısmından geldim. Şuraya yapıştırdım. Burak Bey 135 seviye bir belediye binası 12. 52, 58, 24, 65, 65, 40 yine kahramanlarda bayağı bir seviyemiz var ama belediye binası 12 kahramanlar konusunda biraz gaddar bir belediye binası, gerçekten fazla seviye getiriyor ve istiyor. Sanırsam yanılmıyorsam 30, 20, evet 50 seviye kahraman yükseltmesi geliyor belediye binası 12'de. Fazla gerçekten. Burada iki tane savunma yükseltmemiz var. Bir tane top, bir tane bomba kulesi, bir tane daha top var. 3, bir tane daha top 4, bir tane daha bomba kulesi 5. 6. inşaatçıyı yine göremeyeceğiz sanırsam. Baktığım kadarıyla bu arada setler alınmış. Burada okçu kraliçe büyük koruyucu. Benim beğendiğim setlerden bir tanesi bu arada. Gerçekten güzel duruyor. Hem okçu kraliçesi hem büyük koruyucusu. Setin ismini bilmiyorum. Büyülü mü ne bilmiyorum. Büyük koruyucu okçu kraliçe yazıyor. Şurada şey yazıyordur. Büyülü müydü bu setin ismi? Evet, büyülü kraliçe yazıyor. Büyük ihtimal bu da büyülü koruyucudur. Aynen öyle. Güzel set, beğeniyorum ben. Bunu beğenen bayağı bir fazla insan da var arkadaşlar. Gerçekten şık duruyor, asil duruyor bir tık. Duvarlarımızın dış kısımlarını tamamen bitirmişiz. İç kısım kalmış. Yani duvarların yarısı ya da yarısından bir tık daha azı kalmış diyebiliriz. Gayet güzel. Zaten inşaat kısmına zaten yükseltmelerimizi yapıyoruz burada. Toplar falan belediye binası 12 seviyesine getirilmiş. Ve zaten getirilmeye devam ediyor. Bomba kulesi var sırada. Onlar yükseliyor. Bir hemen inşaatçı tarafına bakalım. 6. inşaatçıya ne kadar vaktimiz varmış. Burada bir tane yıldız laboratuvarında araştırma yapıyoruz. Çok güzel. Takviye kampı çok önemli bu arada. Takviye, yok, takviye kampı o değil. Bir dakika. Ha yok, takviye kampı oymuş, tamamdır. Takviye kampı çok önemli. İkinci saldırıda ekstra birlik almanızı sağlıyor. Burada bir tane ezici yükseltmemiz var. İnşaatçı binası 9 olmuşuz. Otto'nun karakolunu 6. inşaatçı almışız. Hem de eski güncellemede almış arkadaşımız. 6. inşaatçı nerede? Çalışmıyor mu acaba? Ben mi göremedim? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 6 tane yükseltme varmış arkadaşlar. Ben şuradaki topumu görmedim. Buradaki topumu görmedim bilmiyorum ama muhtemelen şunu görmemişimdir. Arkadaşımız 4 top 2 tane bomba kulesi yükseltiyormuş. Kusura bakmasın, başlangıçta göremedim 6. inşaatçısı olduğunu diyorum. Sonraki arkadaşa devam ediyorum. Burada kostümler gerçekten güzel. Kraliçe ve koruyucunun Berkcan. Sadece hero'lar kaldı, onu da basarım. Bir de laboratuvar demiş. 20. yorumu denk gelmiş. Hemen şöyle etiketini alıyorum. Yorum yapan ellerinize sağlık bu arada arkadaşlar. Şuradan geldim.
Etiketi yapıştırdım. Mehmet 72 seviye bizim yan klanlı, bir de yan klanında tercih ettiğin için teşekkür ederim. Zaten yan klan bir tık sizin için var. Hatta bir tık değil, direkt öyle. 26-20 ziyaret et diyelim bakalım. Burada Barbar Kral, burada Kraliçe. Çok güzel. Valla inşaatçıların boşta dediğin gibi galiba sadece laboratuvar ve şey kalmış. Bak dilersen şöyle yapabilirsin. Kahraman yükseltmeye yine devam edersin. Kara iksir kasmaya yine devam edersin. Ama inşaatçıların da bir yandan belediye binası onun savunmalarını yükseltiyor olur. Laboratuvar kısmında da işte böyle madalyadır. İşte altın bilet vesaire alırsan altın bilet ki almışsın. Şurada kraliçenin kostümünü görüyoruz. Altın biletten gelen kitaplardır, ne bileyim kazandığın madalyalarla ya da elmaslarla kitap alırsan laboratuvar kısmına harcarsın bunları. Laboratuvarı işçilere yetiştirmeye çalıştırırsın. Anlaşılan laboratuvarda geri kalmışsın. Yani işçiler bitmiş, laboratuvar halen çalışıyor. Burada iksir deposu falan yükseltiyorsun. 2 kahraman yükseltiyorsun. 3 okçu kulesi yan köyden gelmiş. İnşaatçısından gelmiş. İnşaatçıların boşta duruyorsa bence boşta durmasın. Dediğim gibi laboratuvarı bir şekilde ilerleyen zamanlarda yakalarsın. Aynı sorun bende de olmuştu. Laboratuvar geride kalmıştı. İnşaatçılar önde gitmişti. Ben laboratuvarı harcamıştım dediğim gibi. Büyülü kitap kısmında laboratuvara öncelik vermiştim. İşte klan oyunlarından büyülü kitap seçerken oraya öncelik vermiştim. Ve yakaladım. İkisi eşit gidiyor benim şu an yaklaşık olarak. O yüzden de gayet memnunum. Siz de bunları mümkün olduğunca eşit götürmeye çalışın. Laboratuvar ya da inşaatçılarınız boşta kalmaması oyunda çok önemli diye düşünüyorum ben şahsen. Zaten bir de bebek ejderhalarla ganimet kasıyorsun. Gayet iyi, sıkıntı da yaşamazsın diye düşünüyorum. Kara iksir açısından 1200 düşük kupalarda takılıyorsun. İstersen erken bir belediye binası 10 geçebilirsin. İnşaatçıların boşta durmaya başladıysa diyebilirim öneri olaraktan. Onun dışında bir inşaatçısı tarafında çok gelişmemiş. İnşaatçı üssü tarafı da mutlaka oynamanı öneriyorum. İleride 6. inşaatçı alman için inşaatçı üssü tarafı çok çok önemli. O yüzden inşaatçı üssüne en azından 6. inşaatçı almadıysanız mutlaka geliştirmeniz lazım arkadaşlar. Gerçekten önemli inşaatçı üssü tarafı. Arda'nın köyünü yanlış hatırlamıyorsam inceledim. User'ı incelediğimi hatırlamıyorum. Bir bakalım hemen etiketinden. 4. yorumu denk gelmiş. Şuradan etiketi aldım. Kode Marco isminde bir hesap. BD binası 12 51 53 20 65 65 40 olacak. BD binası 11'den max kahramanlar diyelim. Bir bakalım. Evet, duvarlarımızın bir BD binası ondan çok küçük bir kısmı kalmış. Burada 4 tane ordu kampı yükseltiyor büyük ihtimalle değil mi arkadaşımız? 3 ordu kampı gördüm. Bir tane atölye.
Dördüncü ordu kampı nerede arkadaşımızın? Dördüncü ordu kampı yok mu bu seviyede? 3 tane mi ordu kampı var? Allah Allah, bizim 4 tane ordu kampımız yok mu ya? 3 tane ordu kampı yükseltmesi var. Bir tane atölye yükseltmesi var. 4. Hiç ordu kampı sesine dikkat etmedim ama benim bildiğim 4'tür yani. Yanlış bilmiyorsam, yanılmıyorsam. Şurada bir tane taş kutumuz var. Onu toplayabiliriz. Bu arada dekorasyonlarımız var. Eskiden kalma. Depolarımız ağzına kadar dolmuş. Bunları kesinlikle duvarlara harcamalıyız diye düşünüyorum. Bu arada savunmalar da belediye binası 11'den max geçilmiş gördüğüm kadarıyla. Gayet güzel, kartal topunu falan maxlamışız. Cehennem kuleleri gelmiş yeni gelen. Tam bir belediye binası 11 max geçişi olmuş. Sadece şurada bir küçük duvarlar hariç. Kahramanlar bile max. 4 inşaatçının 4'ü çalışıyor. Ha, diğer ordu kampı buradaymış arkadaşlar, görmedim. Bir tane de burada çalışan inşaatçımız var. 2, 4, 5. 6. inşaatçımız olmayabilir. Bilmiyorum, göremedim şu an için. Şurada bir tane laboratuvar araştırmamız var. Çok güzel. Bir inşaatçı tarafına bakalım. 6. inşaatçı için. Bu arada şu depolar ağızdan kadar dolmuş. Benim de öyle. Ama benim yükseltmelerimin süresi çok uzun ve kısa süreli yükseltmem kalmadı. Hatta o yüzden kupada çıkıyorum. 2320 kupada. Benim kupalarımdasın. Şuradan bir inşaatçı üssü tarafına gelelim. Burada bir tane savaş makinesi yükseltmemiz var. Onun dışında herhangi bir yükseltme sanırsam yok diyecektim. İnşaatçı binası yükseltmesi varmış. Çok güzel. İki yükseltme birden çok değerli. Laboratuvarda yükseltme yapmıyoruz. Tamam, bu çok sıkıntı değil, çok önemli değil ama inşaat üstünde sürekli iki yükseltme yaparsak çok çok güzel olur diye düşünüyorum. Saldırı kısmında da en azından kullandığımız birlikleri yükseltirsek çok çok iyi olur diye düşünüyorum. Benim de ana hesapta bu arada arkadaşlar depolar full, yapabileceğim bir şey yok. Kısa süreli yükseltmem olmadığı için bir gün 17 saattir, işte bir gündür o kadar süreler bekliyorum hep. O sürelerde de her halükarda depolarım fulleniyor, maxlanıyor. O yüzden ben de kupa çıkmaya başladım, bilginiz olsun. Süper barbarlarla beraber şöyle göstereyim. Saldırı günlüğü. Yani görüyorsunuz son 4 saldırımda 3 yıldız atmışım zaten. Ona rağmen 1 milyon, 1 milyon, 800 bin, 800 bin, 608 bin, 766 bin gibi güzel ganimetler almışız. Kupa çıkmaya çalışıyorum. Çünkü dediğim gibi depolarım her türlü fulleniyor. Duvar yükseltme şansım olmuyor açıdan. İnşaatçıların birinde tamamen duvarlar için boş bırakmak istemiyorum. Duvarlar zaten her türlü maxlanır. İnşaatçılarım çalışsın. İnşaatçılarımın çalışması benim için önemli açıkçası arkadaşlar dedikten sonra son bir köy daha inceleyeyim. Sürem yeter diye düşünüyorum. 15 dakika olmuş. General Aatrox bir LoL oyuncusu sanırsam. Abi oyunu uzun süre bırakmıştım. Hiç hero basmamış. Oyunun kaç haftaya toparlarım. Ganimet için Süper Barbar kullanıyorum. Bir kere Süper Barbar kullanıyor olman çok iyi. Süper Barbar, Sinsi Goblin. Sinsi Goblin ganimet kasma konusunda, Süper Barbar kupa kasma konusunda en iyiler diyebilirim ben.
The Player 103 seviye 50 50 20. Bir kere kahramanların sadece 8-6 seviyesi kalmış. Toplam 14 seviyelik bir kara iksirli kahraman yükseltmem var. Burada kara iksir kasman önemli diyecektim ki iki tane kahramanı birden yükseltiyorsun. Çok güzel. Güzel de bir arka plan gözüme çarpıyor. Şurada bir tane okçu kulesi yükseltmemiz var. Onun dışında herhangi başka bir yükseltme, ordu kampı yükseltmesi gördüm. Bir tane daha ordu kampı. İki ordu kampı, iki kahraman, bir tane okçu kulesi, 5 tane de çok güzel yükseltme yapmışsın. Valla hesabını çok güzel toparlamışsın. Eğer bu hesap zamanı kötü seviyelerdeyse bilmiyorum ama duvarları da gayet iyi basıyorsun. Ganimet kasmak için Sinsi Goblin'de tercih edebilirsin. Bilgin olsun. Süper Barbar da okey ama Sinsi Goblin'de belki daha iyi olabilir. Şu an çok bilmiyorum belediye binası 11 seviyesini ama benim yan hesapta hatırladığım kadarıyla ilk belediye binası 11 geçtiğimde Sinsi Goblin'de böyle alt kupalarda almak çok güzel 1 milyon üstü ganimetler geliyordu. O şekilde takılabilirsin bir tık daha alt kupalarda 1800 değil de böyle kaç 1800 kupa belediye binası 11 için iyi de olabilir. Tam olarak hatırlamıyorum. 1600-1800 arası iyi olabilir diye düşünüyorum. Belediye binası 11 için kupa olarak ganimet açısından. Şurada bir inşaatçı üssü tarafına gelelim hemen. Burada inşaatçı binası 8 görüyoruz. İnşaatçı kışlası yükseltmemiz var. Okçu kulesi yükseltmemiz var. Burada iki tane yükseltme birden yapıyorsun. Gayet güzel. İnşaatçı üstünde mutlaka yükseltme yapmaya devam et. Çünkü 6. inşaatçı gerçekten önemli. İlerleyen kısımlarda çok fazla işinize yarıyor arkadaşlar. O yüzden mutlaka inşaatçı üstünü en azından 6. inşaatçı alana kadar geliştirmenizi tavsiye ederim ben şahsen diyorum. Köy incelemem bugünlük bu kadar olsun. Tekrardan dediğim gibi arkadaşlar, köyünüzü incelememi isterseniz diğer videoların altına attıklarınız etki etmiyor, bilginiz olsun. Çünkü son köy inceleme videosunun altından alıyorum yorumları. Bu videonun altına köy etiketinizi bırakırsanız 3 günde bir yeni bölüm geliyor köy incelemenin ve 3 gün sonra çıkma ihtimaliniz var. Zaten görüyorsunuz, siteden rastgele yorumlarınızı çekiyorum. O yüzden ne kadar fazla yorum atarsanız o kadar fazla çıkma ihtimaliniz fazla oluyor diyorum. Arka planım çok güzel bu arada. Geçenki videoda almıştık. Depolarım max 5900 taşımız var. Burada 7 inşaatçımızın 7'si de çalışıyor. Atölye yükseltmesi bittikten sonra ne yükseltirim diye düşünüyorum. Açıkçası ben arada kalmıştım. İnşaatçı kulübesi ya da havan. Çünkü havan altında yükseltilebilecek en pahalı yükseltme arkadaşlar. Şurada göstereyim size. 12.750'ye burada en pahalı yükseltme, sonra X'ye geliyor. Sonra XL'ini yükseltmeye başlayacağız. Havan en pahalı yükseltme olduğu için yükseltmek istiyorum açıkçası. Ama inşaatçı kulübesinde çok işlevsel olduğu için hem burada onarım yapıyor hem saldırı yapıyor. Özellikle onarım kısmı çok değerli. Belediye binasının bile yakınındalar.
Çok güzel iş yapıyorlar savunma kısmında. İnşaatçı kulübesini yükseltebilirim. Neden derseniz altın bilette %20 indirim aktif değil. O yüzden daha kısa süre olduğu için bunu yükseltmeyi tercih edebilirim. %20 aktif olduğunda havanı yükseltmeyi tercih edebilirim. Dediğim gibi belki bir tane inşaatçı kulübesi, ilk inşaatçı kulübemi yükseltmeyi bırakabilirim. Halen emin değilim hangisini yükselteceğim konusunda ama şu an birazcık daha inşaatçı kulübesine yakın gibi hissettim açıkçası. 2,5 saat sonra net olarak belli olacak neyi yükselttim. İnşaatçı kulübesi yükseltirim diye düşünüyorum şu an ama her an fikrim de değişebilir. İnşaatçı üssü tarafında arkadaşlar burada zaten biliyorsunuz değerli iki tane yükseltmemiz var. Otto'nun karakolu ve aletten Yıldız Laboratuvarı. Burada da güzel bir şekilde gelişme, ilerlemeyi ve artık burayı maxlayıp yüksek kısımlara böyle yerel sıralamasına falan girmeyi planlıyorum. Yapabilirsem, başarabilirsem inşaatçı tarafında ilerleyen zamanlarda. Ligde dediğim gibi ilk 6'dayız. Umarım da ilk 6'da bitireceğiz arkadaşlar. Aramızda bir 20 yıldız fark var ama sorun olacağını hiç düşünmüyorum. Son klanla savaşacağız çünkü son gün. Biz burada ilk 6'da ligi bitireceğiz. Güzel bir temizlik yaptık arkadaşlar. Ligde bilginiz olsun. Lig savaşlarına değer vermeyen, sürekli tek yıldız atan, yani saldırısına önem vermeden böyle sallamasyon saldırı yapan arkadaşların hepsini attım. Bilginiz olsun. Çünkü ligler ve KS'ler bizim için çok önemli. Klanımıza gelmek isterseniz de liglere ve KS'lere ikisine de önem veriyor olmanız lazım. KS'lerde kahraman yükseltiyorsanız bile, ki ben de yükselteceğim, 2 yıldızı oynayın lütfen. Bizim klandaysanız, video izliyorsanız ya da bizim klana gelmeyi düşünüyorsanız kahraman yükseltirken 2 yıldızı oynarsınız. Klan savaşlarında kahraman yükseltebilirsiniz. Zaten illaki bir zaman aralığında kahraman yükseltmeniz lazım. Ama kahramanlığınız maxlandığı zaman da lütfen 3 yıldıza oynamaya çalışın. Kendi karşınızdaki seviyelerde rakipler geldiği zamanlar klan savaşlarında ve liglerde diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videonun kapanışında uzun bir konuşma yapayım dedim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın 18.00'da zaten yeni videoyla karşınızda olacağım. Bir de ayrıyetten cumartesi günü arkadaşlar canlı yayınım olur. Bilginiz olsun. Öğlen saatlerinde genelde saat 2 ile 6 arası, yani 14 ile 18 arası canlı yayında oluyorum. Hafta sonları bu kanalda, bilginiz olsun. Yan kanalda da hafta içi canlı yayın yapıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkürler. Like atıp abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.